Şimdi fırtınaya döndü, seninle göründü, yaşarken ömrüm.
Evet Mesut Hocam.
Efendim Selim Bey.
Daha önce bugün günlerden Trabzonspor tabirini çok duyduk. Bu ifadeyi kullandık ama ilk dersimiz Trabzon'u da sende gördük.
Tabii.
Bunu neye borçluyuz?
Ee, Vuslata bir kaldı. Artık sevinme zamanı bizi yıllardır bekliyoruz. İnşallah cumartesi günü şampiyonluğu da ilan edeceğiz. Daha büyük de sevineceğiz.
Formanı giymişsin, marşı açmışsın. Ee,
Aslında e, çocuklara da söyledim formaları giyip gelmeleri ama yokmuş formaları. Olmadı söylediler. İnşallah forma tedarik edip onları da giydireceğiz formalarını. Onlar da kutlamaya formalarıyla katılacaklar inşallah bir dahaki.
İnşallah hocam bundan sonra etkinliklere devam edeceğim diyorsun.
Tabii ki devam.
Şampiyonluk resmiyet kazanınca bütün öğrencilerimiz formalarıyla beraber inşallah hep birlikte.
Aynen formalarını inşallah gelecek. Olmadığını söylediler. O zaman bize de ne yakışır? Onlara birer tane forma alıp giydirmek yakışır.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Şampiyonluğu.
Bu farklılığın için ayrıca e, renk kattın. Trabzon, koyu bir Trabzonspor taraftarı olduğunu da biliyorum.
İnşallah. Evet. Biz e, şöyle diyeyim ben. Ben kardeşimi on yaşlarında stada götürürdüm. Kardeşim on yaşındayken. Çok sevindik, üzüldük. Şampiyonluğa bir türlü ulaşamadık. Çok da ezdiler bizi. Hakkımız da yenildi. İnşallah bu sene yıkıla yıkıla ve yıka yıka şampiyonluğa ulaşacağız. Ee, ve onun için de ayrıca sevineceğiz. Ee, keşke bu şampiyonluğu Hamiler de doksan altıda yaşamış olsaydı. Fatih Tekkeler de iki bin dörtte yaşamış olsaydı. iki bin on birdeki şampiyonluk sevincinde yaşamış olsaydık da biz bu sevinçlere birazcık daha alışırız aslında ama uzattık birazcık. İnşallah cumartesi günü Vuslat tamamlanacak.
İnşallah hocam. İnşallah iyi dersler diliyorum.
Teşekkür ederim Selim Bey.